Kripto Bilgi kanalına hoş geldiniz. Piyasalar çok fazla düşmüşken kriptolarda dip seviyesi geldi dedikçe yeni dipler ve yeni zararlar ortaya çıkıyor. Şu an piyasalar çok fazla düşmüşken sizlere 3 tane yüksek potansiyelli ve en az 100x yapmasını öngördüğüm 3 altcoin'i önereceğim. Araştırmalarım ve uzmanların tercihlerine dayanarak bu 3 altcoin ortaya çıkmıştır. Bu videodaki hiçbir şey yatırım tavsiyesi değildir. Körü körüne geçip hemen ben dedim diye veya başkası dedi diye alım yapmayın. Bu videolar size bilgi vermek amacıyla hazırlanmıştır. Siz de kendi araştırmanızı yaparak benim ve sizin bilginiz uyuştuğu takdirde bütçenize göre bir miktar alım yaparak kazanç sağlamayı öngörebilirsiniz. Evet, birinci coin'imiz Mande Network, mand. Yeni listelenen ve dym stake edenlere ödül olarak verilen, airdrop olarak dağıtılan bu coin sadece BitGet borsasında listeli. Airdrop alanların satışı ve piyasanın da kötüye gitmesi ile beraber çok fazla düştü. Dolaşımdaki arzı sadece 10 milyon olan bu coin için yüksek potansiyel öngörüyorum ve 100x yapması çok kolay gibi görünüyor. Listemizde yer alıyor, birazcık hacim ve piyasaların yükselmesiyle bu coin'in direkt zıplamaya başlaması gerekiyor. Yabancı bir YouTube videosunda önerilen bu coin'i ben de uygun gördüm ve sizlere sunmaya karar verdim. İkinci sırada Subsquid SQD Coin bulunuyor. CoinList tarafından ön satışı yapılan bu coin büyük şirketlere ait büyük ortakları var. Şu an için değeri gitgide düştü, aşırı bir düşüş seviyesine geldi. Bu da kriptoda her şeyin olabileceğini gösteriyor. Bu kadar değerli yatırımcılar ve değerli ortakları varken bu coin'in buralara gelmesi şaşırtıcı. Ön satıştan dağıtım yapıldı ve zamanla kilidi açılacak olan bu coin'in yükselmesini öngörüyorum. 100x yapma potansiyeli yüksek. Hem büyük ortakları olması, hem de bu kadar katılım yapan destekleyen kişileri zarara sokmamak için dolandırıcılık gibi görünmemek adına bu coin'i bir şekilde yükseltmeleri gerekiyor. Bu da onlar için çok kolay. Bence zamanı var ve zamanı gelince bu coin hızlı bir şekilde yükselişe geçecek. Evet, üçüncü sıradaki coin'imiz Warpcast. Sosyal ağ platformunun kullandığı kripto parası olan degen Base ağının en büyük kripto paralarından biri ve şu an değeri dibin dibinde. O kadar borsada listeliyken bu kadar düşmesi, bu kadar ucuz olması çok şaşırtıcı.
Gerçekten çok fazla borsada listelenmesi ve Base ağının popüler coin'i olması ve dediğim gibi Warpcast platformunda işlemlerinde kullanılan bu coin piyasaların yükselmesi ve hacim görmesiyle 100x potansiyeline sahip. Videomuzu bitirmeden önce, WhiteBit borsasının Türkiye'ye özel yaptığı, üye ol, kimlik doğrula, 6 dolar kazan etkinliğini kaçırmayın. Açıklamadaki linkten hemen üyelik oluşturun ve borsanın fırsatlarından ilk önce siz yararlanın. Yükselme potansiyeli olan coinlerden. Kripto gündeminden anında haberdar olmak için bizi takip edip videolarımızı beğenin. Bir dahaki videoda görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.